An Ebi Eyyub radıyallahu anhu enne Resulullah sallallahu aleyhi ve alihi ve sellem kal: Men sâme Ramazâne thumme etba'ahu sitten min şevvâlin kâne kesiyâmid dehri. Ravahu Müslim ve Ebu Davud ve Tirmizi ve Nesai ve İbn Mace. Kim diyor Ramazan orucunu tutar? Ramazan'dan sonra Şevval ayı. Şevval ayından da 6 gün oruç tutarsa arkadaşlar. Tutmayan arkadaşlara daha fırsat var yani. Bugün Şevval'in 21'iydi. 21'iydi bugün Şevval ayının. 9 gün var daha. Eğer 29 çekerse 8 gün var. Bunun için tutmayan arkadaşlar varsa bir fırsat yani. Daha fırsat geçmiş değil. Kim diyor Ramazan orucunu tutar ve Ramazan'dan sonra 6 gün Şevval'dan 6 gün oruç eklerse kâne kesiyâmid dehr, sanki bütün seneyi oruçlu geçirmiş gibi mükafat alır. İbn-i Mace'nin rivayetinde de Cealallahu hasenete bi aşri emsaliha. Allahu Teala hasenatlerin karşılığını 10 kat ile vermiş. 10 kat ile vermiş, 10 misliyle vermiş. Feşehrun bi aşri eşhur. Yani bir ay 10 aya bedel. Geriye kalıyor ne? 2 ay kalmış oluyor. Her günde 6 gün tuttuğu zaman bir günde 10 güne bedel olduğundan dolayı 3 günün bir ay eder. 6 günün de 2 ay ettiği zaman sanki bütün seneyi oruçlu geçirmiş gibi sevap alır diyor Allah Resulü sallallahu aleyhi ve aleyhi ve sellem.